Kimin umurunda ki Mehdi?
Yiğithan bugün araba diziyor.
Sen bu zamana kadar Metin'in orman kanunlarıyla ilerleyemeyiz demiyor muydun bana?
Yiğithan bugün arabalarını oynuyormuş arkadaşlar.
Şu an değişen şey ne?
Değişen şu, Mehdi şikayet ederse kağıdı tahliyesi alır ve hapse girer.
Ne kadar uzun bir konvoy yapmış. Orada da kocaman bir tren yapmış Legolarla.
Ve biri ona iftira atıyorsa senin bütün çabaların boşa gider.
Legoların arkasında ambulans mı var Yiğithan?
Katılırsana bana. Bir de şu var, yani düşünüyorum Mehdi neden tekrar hapse girmek istesin?
Yukarıların arkasında ambulans var. Bak gemi.
Sen onun için bu kadar uğraştın, bu
Gemi mi yaptın?
Bak suda yüzüyor.
insanların başına neler geldi?
Bak suda yüzüyor.
Hadi diyelim ki bu adam delirdi.
Ha, iyi bakalım.
İçeri girmek istiyor tekrar. Sen tanıyorsun Mehdi'yi, bunu adam tutarak yapmaz.
Hadi o ambulansı da getir buraya, konvoya koy.
Tek başına yapar. Hadi diyelim o kadar delirdi ki adam
Baba beni.
Na di da di da di da di.
Baba araba da gelecek.
Bunu söylemek benim için çok kolay
Eş arabası
Evet.
değil.
da geliyor.
Yarış arabası da geliyor.
Cesaret ama
Na di da di da di.
Sadece bana güven. Tek istediğim şey bu, tamam mı?
Yavaşça kullan arabanızı.
Yavaş, yavaş kullan arabayı. Dikkat et, kaza olmasın.
Gerçekten dayanamıyorum.
Trafik kurallarına uyalım.
Dayanamıyorum çünkü.
Bugün trafik kuralları uymamız lazım.
ben seni o kadar çok seveceğim ki dayanacaksın.
Tabii.
Tamam mı? Uymamız lazım bugün.
Trafik kural-, kurallarına uymamız lazım değil mi babaanne?
Şimdi şöyle yapacağız.
Uymamız lazım.
Geri kanunlarla oynayacağız.
Çok hemen uyalım. Tamam mı?
İşin aslını öğreneceğiz. Ondan sonra ne yapmamız gerek?
Kuralları ışıklarda kırmızı yanar.
Düt. Tabii kırmızı ışık yandığı zaman bekliyoruz. Sarı ışık yandığı zaman hazır oluyoruz.
Gel gel.
Yeşil ışık yandığı zaman da devam ediyoruz.
Açmayın sakın açmayın. Allah Allah.
Hanımlar, hanımlar sakin. Zeynep. La bir durun ya!
Düt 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 düt.
Zeynep çıkıp sen de benim arkamda kal.
Çabuk arabalar bekliyor. Bobo da düşmüş orada. Kaldır Bobo'nu yerden. Aa Bobo, sen ne yapıyorsun orada?
Geriye bakıyor.
Sen nereye bakıyorsun Bobo?
Geri bakıyor.
Yere mi bakıyorsun? Canım mı sıkıldı Bobo? Sen de araba oyna orada.
Zeynep ne oldu?
Tamam oynayacağım.
Tamam abi, oynayacağım ben de dedi Bobo.
Kusura bakma Mehdi, ev kurcalarken seni arayacak değildim herhalde.
Şuraya bak.
İyi değilim, iyi değiliz.
Bak arabası var.
Düt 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 düt.
Artık bundan sonrası ölüm.
Çekilin yoldan. Da di da di da di.
Ne olur?
Vallahi bilmiyorum. Biz sana soralım. Ne oluyor Mehdi? Senin bir fikrin vardır belki.
Şuraya sokan da baba.
Tamam, benim senin olan bitenden haberin yok büyük ihtimalle.
Küçük arabaları mı koyuyorsun baba arabaya?
Tamam tamam. Bir sakin olun. Herkes heyecanlı desin.
Şuraya ama burada sokuyor bunlar.
Geçer nasılsa komiserim. Hadi hanımlar içeri.
Burada sokuyor.
Evet.
Geçer kalın.
Evet arkadaşlar.
Eğer bana da biri ne olduğunu anlat.
Evet
Ya sen neyi
Şimdi
arkadaşlar.
bilmiyorsun da biz sana anlatalım ha?
şimdi bunu koyuyoruz.
Ya sen buraya hangi yüzle geldin Mehdi? Benim bir tanecik evladım var bu hayatta.
Hmm, şunları koyuyoruz.
Ben kurda kuzu emanet etmiştim ya.
Evet.
Allah beni kahretsin. Kahretsin. Tamam lütfen anne. Tövbe de Mehdi, tövbe de.
Hmm, bunu sokmam lazım.
Peki bakalım. Yiğithan hoşça kal diyelim mi artık?
Ölüyorduk biz senin yüzünden, ölüyorduk bu kız.
Demeyeceğim.
Daha kaç kere sınanacak ölümle ya?
Demiyorum ya, hoşça kal. Hmm, sokulmuyor.
Hmm, bu sokulmuyor.
Dadi dadi dadi. Ambulans bekliyor.